Elif neredesin? Elif nerede ya?
Elif kedisini gezdiriyor.
Ya bu havada kedi mi gezdirilir? Hadi artık eve çıkalım ya.
Ne bileyim ben kedimi gezdiriyor.
Hadi bak Elif'le Poyraz'a baksana, ne aldım baksana.
Aha bak geliyor geliyor bak.
Elif'le Poyraz'a gülen yüzlü çikolata.
Aha o ne? Bir tane bana versen ben yiyeyim.
İçi top toplu, biliyor musun bunu? Çok güzel.
Bunu ben yiyeyim mi?
Sakla sakla, görmesinler şimdi. Sakla. Elif, Elif gelsene.
Aha Elif geziyor bak.
Elif ne yapıyorsun? Elif ne yapıyorsun?
Kedimi gezdiriyorum.
Kedini mi gezdiriyorsun? Nerede gezdiriyorsun? Ya bir dön bakayım arkana. Elif nerede kedi?
Aha.
Kedi yok kızım içinde.
Kedi nerede?
Ne?
Kızım Mia yok içinde, sen manyak mısın?
Dur dur yavaş yavaş. Kedi nerede?
Kediyi ne yaptın? Kaybetmiş kediyi baksana.
Sen ne yaptın? Nereye
Aa.
Anne en son Poyraz oynuyordum.
gittin sen?
Poyraz açmış olmalı.
Ya nasıl Elif böyle bir şey yaparsın?
Bak bak şu televizyon bakın, şu televizyona bakın.
Dikkat etmezsin Elif. Çabuk ara çabuk. Elif nereye kayboldu bu? Koş sen o tarafa bak. Bir şey diyeceğim ya, nerede bu kedi?
Ya gel biz de buna bakalım. Gel gel gel.
Ya ne diyorsun? Aa Elif sen böyle bir şey nasıl yaparsın ya? Nereye kayboldu acaba? Neyse sen o tarafa bak. Bir dakika ben Elif'in yanına gideyim o zaman. Bu hayvan çantadan kaçıp gitmiş ya.
Git bak, ben de buralara bakayım. Ya arkadaş.
Baksana şuna, buralarda bir yerde mi acaba? Elif bağırıyor. Bir dakika dur dur.
Koş koş Elif.
Buldu galiba, dur dur. Elif, Elif buldun mu? Elif. Kızım bağırma, gel buraya, gel gel. Elif buldun mu? Buldun mu?
Bulamadım.
Elif nasıl bulamadın? Elif niye bırakırsın?
Oranın içine mi girdin? Oralarda kedi olmuş.
Ya oraya girmez Elif ya, o kadar da küçük değil ya. Kızım bir sakin ol, gel buraya gel. Elif. Elif gelsene buraya Elif.
Ne?
Gel bakayım buraya. Poyraz en son nerede oynuyordu çantayla? Onu söyle bana çabuk. Oraya bakalım.
Ee, Arabanın içinde çantayla oynuyordu.
O zaman arabanın içinde olabilir. Koş. Koş bakalım, arabanın içinde olabilir.
Ben baktım araba işte, yok yok.
Ya gerçekten mi?
Arabanın içinde yok.
Ya Elif orada da yok Elif.
Ne?
Sen nereye Elif, sen en son nereye gittin?
Elif gezmiş ya, sitenin içerisinde bir
Ben,
Ha Elif.
yerde çıkmış bu hayvan.
ben en son buradaydım. En son buradaydım.
Açık
Böyle.
Baktım o arabalar oraya.
kalmış. Ya o duvarı aşamaz ki, orası çok yüksek Mia'ya göre. Ya Elif ne yaptın anneciğim? Bulamadınız mı? Yok mu orada?
Yok yok yok. Ben kedimi bulacağım.
Kızım bir saniye sakin ol Elif. Aa, yine aynı yerlere bakmaya gitti. Yok burada da yok, ne yapacağız şimdi?
Hadi koş koş, bulmamız lazım. Bak Elif çok üzülecek ha.
Çabuk hadi hadi yardım edelim Elif'e. Baksana Elif nasıl da bağırıyor, bas bas bağırıyor Mia Mia diye ya. Aa, Elif bütün siteyi ayağa kaldırdın Elif. Nereye kaybettin? Arabaların altında olabilir. Arabaların altında evet, kediler çok sever arabaların altına girmeyi. Yok mu anneciğim?
Şu ikisine.
Elif buranın otoparkına baktın mı? Otoparkta olabilir. Yok mu anneciğim?
Bakayım ben.
Ah ya biri bizle dalga mı geçiyor Elif? Kedimiz nereye gidebilir? Sitenin dışına çıkamaz ki Elif. Nerede olabilir ya?
Yok burada da yok.
Ya hepimiz aynı yerlere bakıp duruyoruz ya. Dur bakalım. Bir kuytu köşeye bir yere saklandı, ben eminim ya. Dur bakalım.
Anne buradan çıktıysa.
Hii, Elif ne diyorsun, ana yola gittiyse? Tamam dur.
Araba çarptıysa.
Araba çarpmamıştır. Tamam dur, ağlama dur ya.
Yok yok kızım dur ben bulacağım. Gel ben bulacağım gel gel.
Babası bir sakinleştir şu kızı. Ana yola gidiyor. Tut Elif'i tut, ana yola gidiyor diyorum. Babası tutsana şunu. Dur Elif oraya düşemez. Elif korkma. Elif Mia akıllı kedi anneciğim, düşmez oraya.
Acaba arabanın içine iyice mi baksaydım?
Ya yola mı çıktı acaba? Ya, ya bakmadın mı? Sen dalga mı geçiyorsun?
Ya böyle bir göz attım hemen çıktım.
Dur ben de bakayım şuraya. Yok değil mi? Yok hayır burada da yok. Elif koş.
Elif, Elif sakin ol anneciğim. Elif binaların içine de girmiş olabilir bu arada. Biz şimdi binaların içine dağılıyoruz. Sen, sen o tarafa gidiyorsun.
Evet. Ben ben buraya gidiyorum.
Tamam biz de bu tarafa gidiyoruz. Elif gel. Baban o tarafa gidiyor. Biz de bu tarafa bakıyoruz. Koş. Gel anneciğim gel gel gel. Bu tarafa bakıyoruz. Gel gel gel.
Ya neredesin? Anne kapı açık.
Elif kapı açık. Kapıdan çıkmış olabilir. Koş koş koş. Gel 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 kapıdan bakalım.
Parkta olabilir anne.
Gel bakalım. Parka mı gitti acaba?
Bu kediler parkı çok sever.
Nereye gitti bu Mia Elif ya?
Gel anne parka gidelim.
Ya bu kapıyı kim açık bıraktı? Ah Elif ah nerede bu Mia ya? Elif veterinere gitmemiz lazım anneciğim. Az önce çip taktırdık Allah'tan ki değil mi? Kaybolmasın diye değil mi Elif? Bulabiliriz. Sakin ol hiç merak etme anneciğim.
Anne ne bulamazsak daha ona yeni alışmıştım.
Bulacağız hiç merak etme tamam mı? Bak şimdi Mia bu kadar çabuk oraya gitmiş olamaz. Burada bir yerde saklanıyor olabilir. Hayır burada görünmüyor anneciğim. Sen bir seslen bakalım Elif.
Mia!
Sen bir seslen bakalım.
Mia parkta mısın?
Burada olabilir mi acaba?
Parktaysan çabuk gel.
Hayır burada da görünmüyor ya. Nereye gitti bu hayvan ya Elif? Koş içeri gidiyoruz. Koş koş koş. Daha yavru kedi bu ya. Gel kapıyı da kapatalım Elif.
Mia sen şu an cennette olduğunu hala bilmiyorsun herhalde.
Hii, Elif ne diyorsun sen Elif? Elif ne diyorsun? Koş babanın yanına.
Şu an benim yanımda cennette.
Senin yanında tabii ki de cennette Elif ama kaybettik. Kedimizi bulmamız gerekiyor. Koş. Koş bakalım baban ne yaptı acaba?
Baba buldun mu?
Babanın da sesi çıkmıyor ki. Aa kapı sesi geldi Elif. Elif içeri gitti. İçeride mi acaba? Dur bakalım. Dur dur dur. Galiba içeride Elif buldu galiba. Nerede? Bir dakika. Orada baban. Arabanın içinde. Buldu galiba. Koş koş.
Yok.
Yok mu?
Araba için dili dili yetim yok.
Ya Elif bir de biz bakalım anneciğim gel. Gel bakalım.
Bakmayın bakmayın yok yok. Poyraz oturuyor sadece arabada ya.
E tamam bakalım biz de
Yok
Baba neden
bakalım.
bakmayın.
bakmadın?
Bakmayın kızım bakmayın bir şey yok orada.
Elif ses geliyor. Ses geldi.
Ya.
Ses geliyor. Aç aç aç. Aç. Sitede ya böyle bir şey nasıl yaparsın?
Gel minnoşum gel.
Ben alacağım
Getir bakalım getir.
Gel.
Elif'e ver Elif'e ver.
kucağıma.
Ver Elif'e ver.
Al ensesinden tutma ensesinden tutma.
Ya böyle şaka mı olur ya?
Heh.
Niye böyle bir şey yapıyorsun sen?
Elif bana neler yaptı sen bilmiyor musun?
Ya baştan beri resmen şaka yapmışsın. Aa Elif al bakayım kucağına anneciğim al kucağına.
Dur Elif çantasını getireyim. Elif kucağına Elif.
Getir getir çantana koy Elif gel. Bir daha da sakın çantanı ağzını açık bırakma duydun mu?
Bir de ben öyle bir hata yapar mıyım?
Bak babana görüyorsun babam bile bizi nasıl kandırdı Elif. Kaldır biraz Mia'yı havaya kaldır ya. Tutsana anneciğim. Getir çantasını.
Çantada bir kere ben açtım çantayı. Sen ben açtım ben.
Getir getir ben sana var ya inanamıyorum ya.
Siz siz bakkala gittiniz ya ben hemen açtım.
Koy bakalım koy. Ben şimdi Mia'ya bir şey almıştım Elif dur.
Koy yavaş koy.
Baban koysun göstereyim aldığım hediyeyi.
Koy.
He? Tamam kapat bakalım ağzını babası kapat kapat. Kapat ne yapıyor? Ay baksana ya. Neyse Elif emin ellerdeymiş boşuna korktuk o kadar ya.
İşte intikam böyle alınır tamam mı?
Sana verdiğim çikolataları alayım. Sana çikolata vermiştim.
E ben yedim.
Ya saçmalama nereye yedin hemen ya?
Yedim ha yok aynı akşam bak.
Hayır burada duruyor bak görüyorum işte sen beni mi kandırıyorsun?
Ya.
Biri Poyraz'ın biri Elif'in. Bak anneciğim gülen yüzlü görüyor musun?
Ben bunu istiyorum. Ya en güzeli kar ya da en güzel kardeşime kalsın.
Bu ne bu yuvarlak gözlü Elif. Bakayım kalpli gözlü Poyraz'ın, bu zeytin gözlü Elif'in.
Ben yiyeceğim ben taş mı yiyeyim?
Sen taş ye.
Nasıl? Ben sana intikamı nasıl aldım ama?
Aa tamam ya. Tamam uzatmayın bu kadar. Hadi arabaya gidelim ya. Bakayım ya ne yapıyormuş Elif. Anne.
Aa kedi yine yok.
Aa bak. Hadi ya o bir kere olur anca bizi bir kere kandırabilirsin.
<laughs>
Değil mi Elif? Bir daha bizi kandıramaz. <laughs> Elif baksana çikolatayı alıyor anneciğim. Uzat bakayım bir daha. Uzat bakayım.
Yakala, yakala.
Mia tut.
Tamam hadi gidelim.
Aa o da yemek istiyor. Hadi gel arabamıza git.
Hadi gidelim. Şimdi aşı maşı yapıldı ya, yemesi lazım.
Ay eve gidiyoruz doğru değil mi? Eve gidiyoruz hadi bakalım.
Elif gel.
Gelin gelin.
Elif gel.
Al tak bakalım sırtına Elif. Dön anneciğim dön dön dön.
Al kedini.
He.
Miyav miyav der bizi kedicik.
Tak bakalım Elif. Çikolatayı şimdi saklayalım, yemek yemedik ya Elif. Ver bakayım bana.
He.
Poyraz şimdi görmesin, yemekten sonra açacağım size bunları, tamam mı?
Bu tamam.
Ne yapıyorsun orada tıkır tıkır ya?
Açıyorum.
Ne yapıyor bakayım Mia, yiyecek mi bunları? Al bakalım. Al bakalım Mia al. Aa bak Mia al bakalım oğlum, al al al. Al oğlum al. Aa, patisini yalıyor Elif, şu an acıkmış. Hemen gidip ona yaş mama verelim mi?
Evet.
Evde yaş mama var Elif, somonlu.
Hayır yaş mama yok.
Yaş mama verelim bence.
Hayır yaş mama. Aa, ne dedi ama?
İki kere verin dedi ya. Biz daha birkaç gün önce vermiştik zaten. Verebiliriz.
Birkaç gün önce daha dün verdik.
Dün müydü? <laughs> O zaman vermiyoruz.
Sen şekerini alır mısın hanımefendi?
O zaman vermiyoruz. Hadi bakalım.
Nasıl?
Çabuk ol. Sen tut ceza olarak.
Poşet.
Elif sana çok kızdı.
Bir sürü poşet var.
Hadi şimdi eve gidiyoruz. Elif sana çok sinirlendi.
O zaman sen tut, bir sürü poşet var. Ben hepsini alayım.
Tamam ben bunu alayım. Hadi bakalım eve gidiyoruz. Elif, Elif Mia nerede?
Ha?
Mia nerede?
Anne yemeğini yiyor galiba.
Bir bakayım anneciğim, balkonda mı ya? Bakalım. Yemeğini mi yiyor gerçekten de balkonda? Aa buradaymış gerçekten de ya. Ne yapıyormuş burada? Ne yapıyorsun burada?
Ne oldu?
Ya kaybettik zannettim yine ya. Bugün kaybettik ya.
Aa, çok üzüldüm.
Neyse hadi gel bakalım buraya Mia gel. Gel. Gel Mia gel gel gel. Pis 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 pis.
Ya bırakın şeyini alın.
Poyraz çağır. Çağır Poyraz.
Gel.
Gel gel de gel gel geliyor bak gördün mü? Heh. Şimdi gidin oynayın. Koş Poyraz Ali. Poyraz, Elif ne yapıyorsunuz anneciğim?
Anne ben palyaçonun resmini buldum, numarasını da buldum. Onu aradım, bizim eve geliyormuş.
Ne? Kim aradın sen?
Evet. Palyaçoyu bak.
Ne diyorsun kızım, palyaçonun numarasını nereden buldun?
Anne altında yazıyor.
Elif neden aradın?
Pal- Palyaçonun elinde şey kırmızı şekerleri varmış, onları bize getirecek.
Ama ne diyor Elif, doğru mu söylüyor?
Evet.
Niye aradınız siz palyaçoyu ya?
Anne ne olacak ya? Kırmızı şekerleri varmış, bize getirecek.
Aa, şu an geliyor mu, yolda mı yani?
Evet şu an geliyor yolda.
Aa dur bakayım ben bir camdan bakayım bakayım ya. Geliyor mu gerçekten?
Evet.
Ya beni kandırıyor bence bunlar ya, inanmıyorum ya.
Hayır anne.
Dur bakalım ben bir bakayım ya, gerçekten geliyor mu acaba? Dur bakalım bir dışarı bakalım ya. Acaba geliyor mu gerçekten de palyaço? Aa zil çalıyor. Elif geldi galiba.
Çalıyor.
Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Kızım sen niye çağırdın Elif ya?
Anne çağırdım ya, kırmızı şekerleri varmış.
Aç bakayım kapıyı Elif, bir aç bakayım. Palyaço mu geldi acaba gerçekten de? Ya niye böyle kafana göre işler yapıyorsun? Aa!
Geldi.
Bu ne ya? Bir dakika ya. Bu nasıl bir palyaço? Pörtlek gözlü bu Elif, bu ne? İlk defa böyle palyaço görüyorum. Siz gördünüz mü çocuklar böyle bir şey?
Evet.
Şekerleri de var elinde, kırmızı kırmızı. Aa! Ya biz seni içeri davet ettik mi, sen içeri geliyorsun ya?
Baba Evet.
Elif mi çağırdı seni? Aa, bir de konuşmuyor. Neyse içeri davet edin bari gelsin ya. Tamam hadi gel bakalım şöyle ya. Şunun tipine bak ya. Bir sürü şeker getirmiş. Ay tipe bak. Uzun boylu dev gibi palyaço. Elif bu çok komik Elif. Bu çok komik ya. Baksana Elif şekerlerine. Aa gözlüğü de var. Aa ne yapıyor? Aa Elif göz kırpıyor Elif yaptığı harekete bak. Baksana ne yapıyor? Aa çocuklar görüyor musunuz? Ya sırf eğlence için çağırmışsınız Elif ya.
Evet.
Palyaçoyu. Alabilir miyiz şekerlerinden? Aa Elif size verecekmiş sadece bize vermiyor. Baksana anneciğim bir açalım bakalım şöyle. Palyaçonun şekerlerine bakalım. Nasılmış, kırmızı çilekli galiba. Bakayım, ay çok güzel, bana vermiyor. Sadece çocuklara verecekmiş ya, haksızlık ama ya. Bir bakayım şekerlerine. Poyraz'a da veriyor galiba. İçi dolu galiba. Ay ne kadar çok var içinde. Ver bakayım şunu. Seni gidi kötü palyaço seni.
Anne çabuk ver onu.
Hayır vermiyorum. Hayır asla veremem. Hemen kapıyı kilitlemem lazım. Hemen kapıyı kilitleyeyim bari gelmeden bunlar. Ay ay. Bir dakika dur. Oh be. Açmıyorum ya, gidin ya. Şuraya bak. Palyaçonun bir sürü çilekli şekeri varmış. Acaba kaç tane var burada ya? Acaba saysam mı hepsini, kaç tane var? Mis gibi koktu bunlar, ne kadar güzel ya. Bir, iki, üç. Ay bir sürü var, neyse saymayacağım ya. Birazını kendime ayıracağım. Birazını da palyaçoyu geri vereceğim. Ya ne demekmiş ya eve gelip de bana şeker vermemek ya. Siz şimdi görürsünüz bakalım. Şunların yarısını şöyle ayırayım da kendime. Acaba bu kadar yeter mi bana ya? Neyse bunlar bana yeter. Şunları da koyayım da bari anlamasın. Yarısını aldığımı anlayacak, yoksa bana vermeyecek. Hadi bakalım şimdi bunu geri götürelim palyaçoya. Şu kapıyı da açayım bakalım. Ay bunlar kapıda beklemiyor ya, gitmişler. Elif, Elif. Aşağı mı indiler acaba? Sesleri de çıkmıyor. Alın bakalım şunu palyaçoya verin. Al bakalım götür anneciğim. İstemiyorum ya ben onun şekerini. Geri verin çabuk Elif al. Aa baksana meyve suyu da getirmiş. Bana yok mu? Bir kime getirmiş bakayım?
Sana yok bu sefer.
İki tane var. Birini Ammar'a verdi, birini Elif'e verdi. Aa nereye gidiyorsun ya?
İyi ki palyaçoyu çağırmışım.
Elif bir yere gidiyor. Aa bu nereden getirdi bunlar? Aa, iki tane daha getirdi baksana. Bana vermiyor. Aa benim. Hayır. Aa teşekkür ederim. Aa palyaço bana da verdi Elif baksana. Hadi gelin o zaman oturalım şöyle. Elif palyaçoya bir şey ikram etmeyecek misiniz Elif? Bizim de çikolatamız var. Biz de palyaçoya çikolata verelim.
Anne aklıma bir şey geldi.
Ne geldi? Nereye gidiyorsun? Elif. Aa bunlar mutfağa gidiyor. Elif sakın onları almayın. Ha. Bak onlar benim, duydunuz mu Elif?
Teyze sen ayırmışsın.
Sakın almayın. Ben ayırdım kendime, sakın almayın. Aa gördü şekerlerimi aldı ya Elif ya. Bana hiç bırakmadı. Hepsini geri götürdü palyaço, vermiyor ya.
Ablacığım biz de sana şekerler getirdik.
Kızım bu tepsi anneciğim de. Aa, bu ne Elif ya? Boş tepsiyi mi getirdin?
Ne?
Şöyle ikramlıklar hazırlayalım.
Aa.
Hadi gel bakalım. İçine bir de çikolata koyalım. Heh. Aa, aa, ya sana çikolata falan yok ya.
Ne? Ya Evet ya.
Aldın ya, kaprisanları da aldı ya.
Ha.
Vermiyorum sana çikolata.
Bize ne?
Çocuklar bence biz bir şey vermedik ya, o yüzden aldı. Hadi gidelim, salonda çikolatamız var Elif. İkram edelim ona. Hadi bakalım salona gidiyoruz çocuklar. Geçin bakalım, geç geç geç. Çok güzel bir çikolatamız var. Acaba aşağı mı insek, aşağıda mı yesek acaba salonda? Neyse burada getireyim ya. Hadi gelin bakalım. Oturun bakalım şöyle. Ben şimdi çok güzel bir çikolata getireceğim. Kaprisan açtı. Kim açtı onu?
Palyaço bana da verir misin bir tane meyve suyu?
Önce yemek istiyor Elif. Dur bakalım şimdi ben çikolata getiriyorum.
Hayır, üç tane pizza şeker vardı.
Hayır hayır, ben şimdi çikolata getireceğim. Özel bir çikolata. İşte getirdim. Bak Elif. Çok güzel bir çikolata. Al bakalım palyaço, bu senin olsun.
Artık alabilir miyim?
Aç bakalım. E, hayır Elif bir dakika. Hayır, önce bir açsın bakalım, beğenecek mi Elif?
Güzel miydi ya?
Evet açsın bakalım. Çok güzel bir çikolata bu, özel. Hadi bakalım. Ay bakalım. Aa, Poyraz'a verdi Elif, baksın Amar. Size vermiyor Amar. İstesene palyaçodan. Size de versin. Aa ne güzel bak, çikolata verdi şimdi.
Meyve suyu?
Meyve suyu nerede? Onu da ver bakalım. Ay Amar bana bakalım. Ay çok güzel bir çikolata bu. Şimdi bana da verdi. Meyve suyun nerede? Kaprisanımı ver bakayım bana. Aa bu benim mi? Ama bu açılmış ya. Neyse Poyraz'la ikimiz ortak içeriz bunu. Bu da şöyle dursun bakalım. Çikolata benim, meyve suyu da Poyraz'la ikimizin ortak oldu. Aa varmış bir tane daha. Palyaço hadi bakalım, şimdi sana kapının yolu gözüktü. Bu kadar misafirlik yeter bence. Hadi gönderiyoruz palyaçoyu Elif. Hadi bakalım.
Hayır.
Hayır ya, gitsin bence ya.
Bundan sonra palyaço bizimle yaşayacak.
Evet.
Ne? Hayır öyle bir şey olamaz Elif, ne diyorsun ya?
Evet.
Hadi Bayramcı arkada gidip oyun oynayalım.
Palyaço. Evet.
Hadi yürüyün bakalım aşağıya o zaman. Ben de geliyorum arkanızdan, kapıyı kilitleyeceğim. Görürsünüz siz şimdi. Hadi bakalım. Madem aa Poyraz'ı da alıyor ya palyaço. Ay, alt kata iniyorlar, şunlara bak ya. Elif ne yapacaksınız orada? Elif.
Hamama girdim.
Teyzem buna gideceğiz.
Hamama mı? Ay, hadi geçin o zaman, geç geç geç. Duymasın Elif, yürü. Duydu galiba Elif. Bir şeyler çevirdiğimizi anladı Elif. Kafa sallıyor baksana. Aa anladı galiba. Eyvah Elif ya. <laughs> Niye öyle bir şey yapıyorsunuz anneciğim? Yok yok, şaka yaptılar size ya.
Palyaço gel bak, burada çok güzel bir hamam var.
Hadi palyaço gel bak, Elif size çok güzel bir hamamı gösterecek. Ne oluyor ya? Aa Elif! Elif size kilitledi Elif. Aa, anahtarı da götürdü. Elif anahtarı da götürdü.
Palyaço.
Eyvah açılmıyor kapı, ne yapacağım ya? Palyaço gel buraya. Nereye kaçtın sen? Ay gidiyor ya. Eyvah çocukları hamama kilitledi gidiyor ya. Eyvah eyvah, bir dakika bir yolunu bulacağım. Elif bir dakika, yedek bir anahtar bulup geliyorum. Tamam mı, bekleyin, ne yapacağım şimdi ya? Eyvah burada anahtar falan yok galiba. Burada da yok, hayır. Palyaçodan anahtar almam lazım. Palyaço gel, tamam, bütün ne kadar şekerimiz varsa hepsini sana vereceğim. Hadi gel. Gel bakalım, aç o zaman kapıyı, hadi gel. Gel bakalım ya, şekerler karşılığında açacak kapıyı, ne yapacağım ya? Çikolatamızı da almış baksana. Açıyor. Ah, evet özel anahtar onda işte. Çocuklar gel gel gel, Elif kilitledi sizi. Gel biz onu kilitleyeceğiz. Gel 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 gel. Kapat kapat. Poyraz al, Poyraz al. Poyraz buraya gelsin. Poyraz'ı getir çabuk.
Poyraz gel gel gel.
Geldi güzel.
Çabuk çabuk çabuk.
Hadi sana bay bay.
Kitle ama kitle. Çabuk yukarı çıkıyoruz, koşun. Koşun yukarı. Gel ya da buraya gelin, gel gel gel. Gelin buraya gelin, şöyle oturun bakalım. Gelin gelin. Palyaçoyu hamama kilitledik ya. Kurtulduk palyaçodan. Çocuklar oturun bakalım şöyle he. Geçin bakalım şöyle.
Of şeker yiyeyim bari.
Şeker mi?
Şöyle açayım.
Şekeriniz var he <laughs> Elif ya.
Ben de şuradan açayım.
Şeker şeklinde yapmışlar baksanıza ya.
Aa, ver bana şekerimi.
Elif kapıya vuruyor. Palyaço kapıya vuruyor. Baksana.
Boş ver vursun sanki açabilecek.
Ne yapacağız? Eyvah, nasıl çıkaracağız onu? Çıkarsak mı acaba ya?
Sana bay bay. Orada yaşarsın artık.
Çıkaralım mı? Bence çıkaralım.
Yanında çıkarsın.
Ama aç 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 aç.
Hayır.
Aç bir dakika, açın da çıkaralım dur. Palyaço hadi gelebilirsin. Nerede bu ya?
Hı?
Şekerleri bitirmiş galiba.
Şeker yiyor orada.
Bakayım. Aa! Şunun keyfine bak Elif, baksana. Aa! Çıkmıyor da buradan. En iyisi biz gidelim buradan Elif. Bizi de kovuyor Elif. Hadi gelin çocuklar, gelin gelin çıkalım, gel gel. Onun keyfi yerindeymiş. Hadi biz gidelim ya. Ama çikolataları almadan gitmiyorum. Bu da bizim oldu. Kaçırın.